Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dur be!
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım, sana ne deli karı?
Aa! Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım!
Hadi bakayım.
Hemen çağırırım! Allah!
Fatma anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya!
Tezgaha koy, işler karıştı!
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Bugün akşama kadar her şey bedava. Müşterinin ayağı alışsın. <laughs>
Bir büyük rakı götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Eve.
Niye? Hastan mı var?
Ben hastayım ya.
<laughs> İstediğin kadar. Canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah!
Yolculukta o ayının yüzünden bayağı acıktım ya.
Hayırlı işler abicim!
Sana da canım benim.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni.
Ha?
Merhaba Lüfer.
Ne lan Marmara Kazım?
Ne?
Sen de arpan anaydı. Bakıyorum nevaleyi düzmüşsün lan.
Ne?
Yoksa bir yeri mi hacamet ettin ha?
Yok be! Bizimkinin dükkanına bir haybeci geldi, dükkan benim deyip dağıtıyor malları. Bütün mahalleye haber vereceğim, millet kapsın.
Deme be! Önce ben kapayım be, aman be!
Oldu yürü, adalar.
Abicim, bugün her şey bedavaymış.
Yalnız akşama kadar.
Ya! Mesela ben şu şeker çuvalını kaldırsam, para vermesem olur mu?
Kaldırabilirsen al bunu da götür. Tartılırsın.
Sağ ol abicim, sağ ol. Abicim be, şuna bir el atla kaldıralım be, hadi abi be.
Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun da. Dur bakayım. Belin çıkar ha. Ulan zorlama, altına kaçıracaksın. <laughs>
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkan.